Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Saunada kaldık biz. Ne yapacağız? En son çıkan kazanır yapacağız. Dur Yiğit, hemen geri girmez çıkma. Çok sıcak, acayip sıcak arkadaşlar. Yandık. Foşur foşur, bakın şurada ateş var.
Resul aldı gel kız. Aldı mı havluyu?
Gelsin. Gelsin.
Havluyu almış mı?
Ay vallahi bakın şöyle saunanın köşede ışığı var. Böyle çok acayip sıcak değil mi? Kaç derece bura acaba? Derece yazıyor mu?
Resul kartları ver, havlu al gel.
Bu ne? Bu da değişik bir su. Derecesi kaç mı Sedat, burada yazıyor? Derece mi o? Yok, derece değil herhalde. Ne o?
Derece de
Biz anlamıyoruz mu?
on beş derece yok.
Kaç derece sizce?
Belli derece yani.
Acayip derecede sıcak arkadaşlar.
Bu ne?
Ah.
Ne? beş kere on beş ne yapıyor?
Vallahi. Böyle bir titreme geldi ha.
Oğlum niye açtınız kapıyı?
Ört ört.
He?
Baba.
Tamam havluyu al gel.
Baba bu ne? Ne? Bu ne? Kapat.
Uf, çok iyi sıcak. Sana iyi gelir, iki dakika uzan. Babası.
İçeride kas musleri gitti ya.
Al kart.
Oğlum havlu al, hangi şey mi o evin? Havlu, havlular almış mı?
Yiğit. Nasıl sıcak? Çok mu? Ay duramıyor vallahi. Ben duramıyorum, çıkıyorum. Acayip derecede sıcaktı arkadaşlar. Kaç dereceydi bura? Yandık.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm.
Yandık. Geri giriyoruz arkadaşlar. Çok sıcak, acayip derecede. Ben böyle bir onlara şöyle şey yapayım. Acayip derecede sıcak. Ben içeride duramıyorum. Foşur foşur terledim. Ne yapıyorlar acaba içeride? Neyse. Tekrardan ben de gireyim. Ay nasıl sıcak? Resul.
Bayağı sıcakmış ya.
<laughs>
Yani Antalya'da da
Bir de mentollü. Bir, bir de Antalya'dayız. Aşırı sıcak.
Değil mi? Acayip sıcak arkadaşlar. Buranın derecesi elli vardır değil mi?
evet.
Yani ay Rabbimize şükürler olsun. Böyle bir yerde şey yapamıyoruz, hani yaşayamıyoruz. elli derecede böyle yaşadığını düşünsene her gün. Nasıl olur?
dört beş tane klimayı dizerdim ben yani.
Ne dört beş kilometre? otuz, otuz kiloya düşen.
Yani. Ya.
Hayır, klima klima.
<laughs> Vallahi baban dediği gibi otuz kilo, otuz kilolara düşer vallahi.
Yağ diye bir şey kalmadı.
Böyle bu sıcaklıkta yiyip yaşadığını uyu, uyuyacaksın.
Yat yat.
Aman burada yatılmaz.
Vallahi ben çıkıyorum, siz siz de devam edin anam.
Gerçi sırtın yanık ya ondan.
Ay terim kaldı. Çok acayip sıcak arkadaşlar. Ben duramadım. Onlar duruyor. Gördüğünüz gibi çok sıcak, acayip sıcak. Yiğit'e bakalım biz. Yiğit. Yiğit nerede? Yiğit burada. Hamama girdi. Hamam da acayip sıcak ama e, saunaya bakarsan yo yine ferah. Yiğit'le Bekir oyuna devam ediyor. Evet.
Ne yapıyorsunuz? He? Nasıl gidiyor? Ne?
Burada bir yer kurduk.
Ay güzel mi, serin mi? Bekir nasıl? Çok sıcak. Yiğit arkadaşlarına ne demek istiyorsun?
Kanalıma abone olmayı.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.